Ne bu?
Çay balığı.
Ya. <laughs> Gümüşü atlamış ya. Şapşal. Ama büyük ha, boya bak.
Güzel güzel.
<laughs>
Hadi bol şans.
Tamam, inşallah somon gelir.
İnşallah.
Bak ya.
Attık dipleri bakalım, bekliyoruz.
Gelecek gelecek.
Nasip.
Güzel kafa atıyor. Büyük büyük bir balık.
Geliyor.
Oo, kocaman bak.
Huu. Evet.
<laughs> Alabalık gibi çay balığı aldım.
Oho vallahi maşallah. Evet kocaman vallahi.
Bugün nasipliyim evet.
Huu.
Aa, kaldıramadım. <laughs> Bayağı büyük. Ayağım kadar var ya.
Maşallah maşallah.
Güzel güzel. Hadi bu kafa ata ata geliyor.
Tamam.
Oo, zorluyor beni. Biraz gene büyük galiba.
Hadi bakalım.
Kaçmadı inşallah. Aa, büyük değilmiş.
Ana.
Niye zorladın sen beni? Minnak.
Ota takılmıştır.
Ha, olabilir.
Çok kısmetlisin ya.
Tüh. Boyu küçüldü ama bak. Nazar ettim kendime.
Olsun.
Alsın. Alsın. Yapacak bir şey yok. Hadi bol şans bakalım. Kaçırmam inşallah.
Hadi inşallah.
Ota girdi ya. Ot çekiyor olabilirim şu an. Aynen. Ota girdi balık. Ya ota girdi kendisi.
Balık da var.
Aa, balık da var. <laughs> Dedim ya ota gir. Aa, büyük güzel balık bak.
Evet.
<laughs> Otla beraber çektim balığı. <laughs>
Aynen.
Dedim ya balık tuttu ama ota girdi yani. Heh. Ota attı bak.
Küçük bir şey mi geliyor?
Hı-hı. Hop.
Ha, küçücük perch.
Aa, perch. Bunu salalım geri, yazık.
Aynen küçük perch.
Hemen sal bunu, sal. Kapat onu da ölmesin. Hemen sal, yazık. Minnak. Gel bakalım sen nesin? Bakalım sen nesin? Oo, güzel bir balık.
Oo, köpek balığı gibi geldi vallahi.
Oo, çay balığı ama alabalık gibi baksana.
Evet evet vallahi.
İkinci büyük balığımı tuttu, değil mi? Biri senin, biri benim.
Hadi bakalım o kadar.
Akşam yeriz.
Oh mis.
Bakayım.
Senin yakaladıklarına bak, benim yakaladıklarıma bak ya.
Ana. Benim balıklar gittikçe büyüyor, seninkiler de gittikçe küçülüyor.
Aynen.
<laughs> Sal onu bence, minnacık o. Ha. <laughs> Gerçekten benimkiler büyüdükçe seninkiler küçülüyor. Şaka gibi. <laughs> Hadi git yaşa balık. Hop.
Terse.